Gel.
Efe nereye geldik?
Neye?
Nere burası?
Önceki.
Oyuncakçı gel.
Bu neymiş?
Ne alacağız peki? Ne alacağız?
Ya.
Hayır onları almayacağız gel.
Ne adı?
Ne alacağız sen söyle.
Bu.
Sen söyle ne alacağız?
Yapboz.
Yapboz mu Lego mu? Oo yıktık. Nasıl yıktık Efe ya? Gel. Beni takip et. Arkama bakarak gideyim en iyisi. Yoksa çarpacağım. <laughs> Hangisini alacağız peki?
Hı?
Hangisini alacağız?
Efe gel Legolara bakalım gel.
Ne yapıyorsun?
Hı, oyun oynuyor.
Efe.
Oyun mu oynuyorsun?
Evet.
Efe, bunu mu istiyorsun? Bunu mu? Yoksa babanın elindekini mi?
Gel.
Gel.
Evdeki.
Ama almayalım peki o zaman.
Efe. Bu en büyüğü bak.
Vazgeçtim.
Neden?
Oo, bir sürü Lego. Efe, istemiyor musun? Hadi vazgeçelim o zaman.
Bagi.
Gel.
Gel seç o zaman.
Bak bu en küçüğü Efe. Bu da en büyüğü.
Bu.
En küçüğünü mü alalım?
Evet.
En büyüğünü de alabiliriz istersen.
Bence en büyüğünü almalıyız.
Bence şişme.
İstersen en büyüğünü alabiliriz.
İşte ben bunu yerim.
Boş ver sen bunu ver. En büyüğünü alalım getir. Bunun içinde daha çok parça var.
Bunu yerim.
Hadi Efe taşısın bence.
Bunda tekerlek de yok.
Bence Efe taşımalı.
Ver. Bunu sen taşı al.
Bu.
Alkış.
Beğendin mi?
Tut oğlum.
Efe niye taşıyamıyorsun ya? Güçsüz müsün yoksa sen? Hadi yürü bakalım kasaya.
Küçük.
Kasa neredesin?
Hasa.
Kasa.
Hasa.
Peki onun fiyatından haberin var mı?
Yok.
Nasıl vereceksin parasını?
Hayır.
Hı?
Hayır.
Nasıl vereceksin?
Dur.
Ne yaptın be? Taşıyamıyor musun?
Yardım edeyim mi Efe?
Yardım et.
Sen. Hii, burada bir sürü arabalar var. Kasa burada mısın?
Ve
Aa, bir sürü bisiklet var. Hadi çıkıyoruz.
Parasını ödemedi.
Burada da bir sürü tır varmış Efe. Burada da bir sürü lol. Sen lol'ü biliyor musun? Sen lol'ü bilemezsin ki. Lol kız bebekler için.
Parasını
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun peki? Taşıdın işte.
Hı.
Bu ne?
Bunlar neymiş? Uğur böceği. Efe bunlar ne?
Tekerlek.
Bu ne demek ya? Bu ne iş yapıyor acaba? Nasıl çalışıyor olabilir? Çalışmıyor galiba. Bakayım mavisi çalışıyor mu? Bu da çalışmıyor. Buradakiler ne? Efe kasada kimse yok galiba.
Bak abi. Kırmızı.
B. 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 <laughs> Efe niye çıkarıyorsun altındakileri? Gerek yok.
Kırmızı. Kırmızı ben kazandım. Ben kazandım. Oh, Yiyeceğim ben kazandım. Ben kazandım.
Ha şu Trendyol'da satılan değil mi o?
Ay.
Trendyol'da satılan şey ya.
Ay. Ay. Ay.
Efe artık aldığımıza göre gidebiliriz. Merhaba Lego. Artık bizimsin. Hadi kim taşıyacak bunu? Kim taşıyacak?
Parasını ödedik mi?
Evet ödedin. Nasıl verdin parasını bunun? Nasıl verdin?
Vermedim mi?
Hadi gel. Onu koy oğlum elindekini.
Hadi eve gidince yine açalım tamam bay bay yap.
Al.
Bye bye.
Oyuncak açarken görüşürüz. <laughs> Hadi yürü bakalım. Taşıyamazsan ben taşıyayım.
Ben yapmam.
Ben taşıyayım hadi gel. Mihihihi. Mihihi. O ne demek ya? Bu ne demek ya?
One.
Gün.
Ne açtın? İçinden ne çıkıyor? Efe.
Ne?
Öncelikle bakalım neden yırttın burasını?
Çünkü
İçine bakacaktık ne var diye. Ama neden yırttın? Hmm, çok hunharca açtım bence.
hmm.
Oo, bir sürü içinde neler neler varmış Efe gördün mü? Ne olacak peki bunlar?
Evet.
Yırttım bak göremiyoruz. Yırtmasaydım belki görebilirdik.
İnternette bunun modelleri var.
Bak böyle fotoğraf.
İnternetten modellerine bakacağız Efe.
Bir sürü bunun kitapçığı da varmış.
Bak. Aç bunu.
Hepsini yapalım mı seninle birlikte?
Hadi.
Bunun kitapçığı var mı?
Evet. Hadi yapayım.
Evet.
Hadi bunu.
Tamam yapalım anneciğim. Oo, mutfak bile yapılıyor.
Getir bakalım Efe. Bütün kaç
Ev bile yapılıyormuş.
kaç parça?
Bir sürü parça.
Bir sürü.
Yeşil, kahverengi. Hangi renkler var Efe?
Renkler çok güzel.
Bu hangi renk?
Kırmızı.
En sevdiğim.
Efe bu da Harry Potter gibi değil mi?
Evet.
Peki bu?
Bu da mor.
Mor mu?
Bu da Batman gibi değil mi Efe siyah?
Evet.
Tekerlekleri gördün mü?
Evet.
Peki bu hangi renk?
Bir sürü teker var Efe.
Bu.
Açayım mı tekerleklerini?
Evet.
Aa iki tane kitapçık varmış.
Bunların parçalarını kaybetmeyeceğiz tamam mı? Bozmak yok.
Niye iki tane?
Çünkü iki tane bak.
İkisi de aynı olabilir mi?
Açıyorum ben ya.
Aç.
İkisi aynı galiba.
Vay ya.
Bence karıştırmamamız gerekiyor.
Bence karıştıralım.
Bakayım.
Karıştırmak güzel.
Hmm, bence açmayın.
Açalım tamam.
Efe sen açabilir misin?
Efe
Neyi?
Efe ne yapıyorsun?
oynamaya başladı.
Bu nasıl?
O nasıl olacak acaba? Bence buradan bakıp yapabilirsin. Bak burada bir sürü bir şeyler var. Ne yapmak istiyorsun?
Bunu ve
Efe bak tekerlere.
Hmm, bakalım ben de bakayım.
Bak.
bak
Göster bana.
Bak oğlum.
Efe sen de göster bana.
nasıl yap?
İşte kitapçığından bakıp yapacağız Efe.
Oh, bakayım. Oo, kocaman bir teker.
E, yapamıyorum. Bunu koydum.
Bunda ne yapacağız peki? Bu tekerle ne olur sence?
Böyle mi yapacağız?
Bunu da açalım. Tekeri de atıyorum içine.
Nasıl yapacağız? Anladın mı?
Kitapçığından bakıp yapacağız Efe.
Ne?
Buradan bakacağız.
Kitapçığından bakıp yapacağız.
Ne?
Kitapçığından bakıp yapacağız.
Ne? Ne? Bunu da açalım. Hmm, Efe pembeler çok güzelmiş. Efe bu ne?
Ne? Tamam.
Bunun üstüne galiba ev yapılıyor.
Ev yapıyorlar.
Hmm.
Tamam.
Peki bu küçük parça? Niye yerde?
Var mı aşkım?
Hı.
Başka da bunlar var.
Neden?
Hadi buradan bakayım. Yapalım.
Efe bak işine.
Aa, anladım.
Efe tam 780 parça var. Parçalar kaybetmiyoruz tamam mı?
Tamam.
Ve bak burada var. Bunlar.
Ne yapalım peki bunlarla? Vay çok değişik.
Böyle yapacağım.
Ne yapacağız? Hadi yap bakalım.
Yapayım.
Hadi bul o zaman bana.
Ne buluyorsun?
Şu yeşil, yeşil ama yamuk.
Yamuk olsun. Ben sana destek.
Tamam bak bir tane buldum galiba. Bu olabilir mi?
Bu.
Hayır bu değil.
Bu.
Öyle yamuk bir şey istiyorum işte.
Bu ne?
Ben ama üzülürüm o zaman.
Ama ben yapıyorum.
Ama üzülüyorum ben de o zaman. Baksana bulamıyorum hiçbir istediğimi. Şöyle bir şey arıyorum ama bunun yamuğu olması lazım. Bu değil. Nasıl bulacağım?
Şimdi.
Sen onu yap hadi. Babası yeşil bir düzlük bulur musun şu?
Bilmiyorum.
Ne yapıyorsun sen bakayım?
Bana ne zaman yardım edeceksin?
Efe'ninki de çok güzel olmuş.
Efe sen ne yaptın oraya?
Ben tekerlek bir şey.
Tekerlek bir şey ne demek ya? Biz burada motor yapıyoruz. Sen de orada tekerlek bir şey mi yapıyorsun? Oo, bu nasıl motor olacaksa?
Yaptım bir. Yaptım bir.
Yaptın bile. Ay çok güzel olmuş. Oo, bal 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 bal.
Bir araba getirin bana.
Araları işte.
Boşluklu değil mi?
Şuraları.
Sen ne yapıyorsun? Ortaya takacaksın.
Efe nasıl taktım baksana.
Allah Allah.
Böyle takmam gerekirken böyle taktım. <laughs> Böyle motor olur mu hiç?
Evet öyle de be. Hı.
Diğer tekerimiz nerede?
Oldu mu?
Oluyor çok az kaldı. Bir tane mi boşluk var?
Tamam. Bir tane bak.
Bak çok az kaldı. Dur bitmedi henüz dur. Şimdi şunlar. Şu şuraya.
Oldu mu?
Çok az kaldı babacığım.
Oldu mu sende?
Bitmek üzere nerede?
Direksiyona takıyoruz ve bitiyor.
Bundan bir tane daha.
Neydi?
Başka? Ama beyaz şeyden istiyorum ben de.
Hangi ben?
Şu. Evet. Bunu nasıl takacağız?
Efe çok güzel bir motor oldu.
Evet.
Hadi Efe sürsün.
Hayır ben bir tane önce buna göstereceğim sonra.
Bir tane göstersin anne kamerayı. Bak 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 bak.
Çok güzel oldu ya.
Direksiyonu bile dönüyor.
Evet.
Tekerleri de dönüyor. Hadi Efe sürsün de onu çek.
Hadi sür bakalım.
Direksiyonu da düzelt.
Efe ne yaptın?
Direksiyonu da düzelt.
Kaza yaptın ya. Direksiyonu düzelt.
Direksiyonu da düzelt.
Şöyle öne baksın.
Hı. Heh. Wow, çok hızlı gidiyor.
Bakayım.
Efe'nin motoru çok hızlı.
Oo, bu bir Lego motor.
Hadi bir daha sür bakalım.
Güzel oldu mu Efe? Ne yapıyorsun?
Önce düz koy. Önce düz koy. Önce düz koy oğlum. Gel yanıma gel. Önce düz koy.
Hadi bekliyorum.
Şöyle koy. Bir dakika bırak elini.
Ne?
Bırak. Şuradan it. Böyle vurarak gitme bak şöyle. Ben iteyim mi? Uuu, ben de itemedim.
Söyleyeceğim bak.
Evet öyle sür. Efe motorun çok güzel oldu.
Alkış. Aa kaza. Efe kaza yaptım bak ne oldu?
Ne oldu?
Parçaları ayrıldı.
Getir takayım hemen oğlum.
Hadi götür babaya taksın.
Hemen tamirciye getir motorunu.
Ne dedi?
Söyle tamirci tamirci motorumu tamir et de.